Günlük ne kadar kalori almam lazım? Kalori takibi nasıl yapılır? Kilo verme, kilo alma veya kiloyu sabit tutma tamamen kalori dengesiyle ilgili bir olay. Verilen veya alınan kilonun ne kadarının yağ veya kas olduğu, sağlığımıza olumlu mu olumsuz mu etki ettiği bir kenara, kilo alma veya vermenin temel prensibi kalori dengesidir. Günlük olarak harcadığımız kalori miktarından fazlasını aldığımız her durumda kilo alır, azını aldığımız her durumda ise kilo veririz. Günlük olarak harcadığımız kalori miktarı ağırlıklı olarak yaş, cinsiyet, boy ve günlük aktivite seviyemizle orantılıdır. Şimdi gelin benim günlük olarak ne kadar kalori yaktığıma bakalım ve diyet sürecini başlatalım.
Google'a girip önümüzdeki ilk siteden hesaplama yapabiliriz. Burada bizden ihtiyaç duyduğu verileri giriyoruz. 3439 verdi. Şimdi İngilizce aratıyoruz. Aynı şekilde yaklaşık bir sonuç çıktı. Türkçe iki yerden daha sonuç alıyoruz. Gördüğünüz gibi çok farklı bir değer yok. Burada yağ oranı da işin içine katılarak bir hesaplama yapılıyor. Böyle bir formül kullanılmış. Gördüğünüz gibi yine yaklaşık bir değer.
Benim kilomu sabit olarak tutacak kalori miktarı 3500 civarı. 1 kilo yağ yakmak içinse yaklaşık olarak 7000 kalori açık vermemiz gerekir. Benim bu diyet sürecindeki amacım 750 ile 1000 kalori arası bir açık oluşturmak. Bu da haftalık olarak 750 gram ile 1 kilo arası yağ yakmaya tekabül eder. Buradaki temel kıstas en azından diyet sürecinin başında açlık yaşamamak ve günlük işlerimizi rahat rahat idame ettirebilecek şekilde enerjik olmaktır. Gelin sürece başlayalım ve bu sürecin tam olarak neye benzediğini siz de görmüş olun. Süreci tüm detaylarıyla görmek için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.